Videoma hoş geldiniz. Bu Fener adamı deli eder. Kur'an çarpsın bak ilk yarı etmediğim laf, affedersin küfür kalmadı, tamam mı? Yani kafayı yedim burada. on dakikada üç tane gol attık. Biri jeneriklik Oğuz Aydın'ın, birinde En-Nesyri, bugün Miraç Kandili tabi adam iyiydi güç, İman Power da geldi muhtemelen. Havada kaldı on dakika falan. Ya kafayı yiyeceğim. Bacağım ağrıyor şu anda. Öyle bir sıçradım ki az önce. Ya bu Fener yemin ediyorum bizi deli eder bak, gol yiyeceğiz. Yok Anata kötü attı. Allah çarpsın. Çok ilginçler ya.
Ne oldu Mertcan? Ne oldu?
Sağ bacağım ağrıyor şimdi. Bugün ya ya <laughs> yarın işe başlayacağım diye bugün gittik motoru bir yıkadım işte. Bir havam falan bastım. Lastikler inmişti. Yere eğildim. Tamam mı? Aa, dizim attı böyle tık etti. Bacağım işte bir şey tık etti böyle. Sağ, bu sefer sağ dizim. Benim acı çektiğim dizim sol dizimde iki buçuk aydır. Sağ dizim şu an aynı ağrı yaşıyorum. Allah benzetmesin kanka.
Sence de bu biraz şov olmadı mı?
Ben ağlıyorum şov diyor ya. Allah beni senin eline düşürmesin. Şaka yapıyorum aşkım. Şakası ama çok kötü bacağım.
Neyse krem sürdük.
Ben iki buçuk ayda yatamam. Haberin olsun. Benim motorda sen çıkarsın artık.
Tabii akşamları işten gelince.
Akşam geldiğinde. Yapacak bir şey yok. Asıl ben biraz kötüyüm ha.
Şu an en başa dönmüş gibi hissediyorum kendimi.
Ben bu filmi daha önce izledim.
Evet.
Filmin sonu güzel bitmiyor.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Sağ bacağım da gitti arkadaşlar. Sadece solumda sıkıntı vardı. Durduk yere sağda hallettik.
Evet, bugün de Mertcan işe gidemedi. Sabah sabah on birden beri hastanede. Saat şu anda altı, yeni eve geldik. Diğer bacağını sakatladı. Artık sana kurşun döktürmeyeceğim.
Vallahi ya.
Kurşun seni paklamaz. Kurşun sıktıracağım Mertcan. <laughs> Çok az kaldı.
Çok kötü ya. Sabah bir kalktı seni gönderdim ya, sabah uğurladım ya seni yola.
Evet.
Dedim acaba merdiven inebiliyor muyum? Merdivene baktım. Çıktım merdivende inmeye çalıştım. Ne merdiven inebiliyorum ne merdiven çıkabiliyorum. Sağ bacağım bitti arkadaşlar. İki buçuk aydır sol bacağım geçsin diye <laughs> bekliyorum. Sol bacağım geçtiği gün sağ bacağım şey oldu Aslı.
Bu arada e, izlediğiniz videoda kamu spotundan <laughs> kadının daha fazla kazanmasından bahsediyordu.
Yok abi. Yok. Karım tabii ki benden fazla kazanabilir de kadın parası yemeyeceğim.
Sus.
Yani yok öyle bir şey demeyeceğim.
Artık lütfen sus.
Hakikaten söz dua oluyor. Ben onu anlıyorum. Ah.
Ay ay.
Size demiştim ya Aslı bu <clears throat> geçen gene kartımı kaybetti diye. Kartımı kaybetmemiş. Kartımı yok etmiş. Hani yok etmiş yani ben cüzdanımda kardeşim kim altı tane bölme var tamam mı cüzdanımda. Kimliğin arkasının önünde bir şey koymuyorum. Bu hanımefendi gitmiş.
Her şeyi sıralı.
Aynı sırada gayet nizami bir düzenim var. Bu hanımefendi benim kimliğimin arkasına kartı koymuş.
Ka- kimliği bir çıkardım bu hastaneye gittiğimde. Arkada kart bana bakıyor, ben karta bakıyorum. Artık dedim seni ben dedim.
İptal ettirdiğimiz kart. <laughs>
Bakıyorum ben dedim seni artık kullanamayacağım. Artık sen benim için yoksun dedim. Sebebi de bu kadın dedim. Böyle baka kaldım ya şeyle. Demin ben demin sipariş vereceğim bir tane uygulamadan eve market siparişi. Diyor ki hangi karttan vereyim? Orada üç dört tane kart kayıtlı. Hiçbiri kullanılmıyor ki. Hepsini mahvettin kartların. Hiçbiri yok artık. Bir tane var orada. Bir tane kaldı. Ya bizi bitirdin ya. Vallahi öyle bizi bitirdin aslında bak ben. Vallahi artık diyemeyeceğim bak.
Diyorum Mertcan bak bir yerini sakatlayacaksın, rahat dur.
Of.
Gerçi bacağın kalmadı artık.
Bacağım da kalmadı.
<laughs> Benimkini sakatlayacak.
Kartım yok, bacağım yok.
Neyse kanka ben bir gideyim ada çayı alayım. Ada çayı. Ada çayı.
Bir papatya çayı getir de.
<laughs> Ama ada çayı.
Bir papatya getir de bir sakinleyeyim ya. Ne sakinliğim? Her ayın yirmi dokuzunda biz ay başımızı kutluyoruz. Yeni ayımızı, tamam mı? Ay yıl dönümümüzü kutluyoruz. Dışarıda küçük bir tane pasta alıyoruz. Her ay kocaman pasta olmaz. Bir tane küçük tadımlık pasta var ya, küçük tek kişilik. Bunu bu iki üç aydır Aslı yapıyor dışarıda çalışırım. Ben şu an evde attım çalışmadığım için. Ya bu hafta aldığı pasta. Bu nasıl becer? Bak göstermeye utanıyorum. Bu senin için bir onurdur.
Çevir.
<laughs> Ben çevirmeye utanıyorum.
<laughs> Çevirir misin?
Yani kanka bir saniye. Oo, zınk. Bu ne oğlum? Bu nasıl becerdin kanka? Şunun haline bak. İçi dışına çıkmış ya.
Taşırken bir takım aksaklıklar yaşadım.
Nerede taşıdın sen? Dağdan mı indin?
Ya koluma şöyle takmıştım. Yıkılmadım ama ayakta da değilim pastası.
Ya şunu şuna bir bak Allah aşkına ya. Şu utanmadım bundan.
Utandım.
<laughs> Bu ne oğlum? Şunun bir şekline baksana kanka. Ölmüş bu. Dostum Allah rahmet eylesin. Biz bunun cenazesine gitmedik mi ya? Arkadaşlar bizim kınamızdan. Vay be güzel kına. Ses açamıyorum çünkü telif yeriz sonra. Az sonra makineyim ha. Bir şey söyleyeyim mi sana? Uf. Şu oynayışa bak be. Erkek erkek. Tamam ya seni çekmesin beni çeksin. <laughs> Kamera da hep seni çekiyor ha.
Ben geldim tabii beni çekecek.
Bana ne? Belki ben de... <laughs> Abi çok keyifliydi ya vallahi öyle.
Ay çok güzeldi.
Gerçekten çok çok güzel bir kınamız vardı değil mi?
Evet.
Evet dediği. Abi kınayı izlemeye devam ediyoruz. Bak sen beni bitirmişsin. Bak kafama bak kafama. Saç kalmamış kafamda. Ben ilk on sene önceki fotoğrafımı hatırlarsın. Şuna bak kafamda saç kalmamış ya. Lavuk da yukarıdan çekmiş. Bak arkadaki boşluklara bak Aslı. Beni bitirdin bitirdin Aslı. yirmi yedi yaşında saçım kalmadı ya. Bak kafadaki boşluğa bak. Papağan yuvası. Ananı.
Zaten aşka. Aa! Bu salak şey niye hızlanıyor ya? Sonunda baştan ayağa çek beni içine, orada kalayım. Zaten aşklar hep. Of, gene hızlandırdı. Aklımı kaybedeceğim. Ya sıçtığım şey niye böyle oluyor? Ya bir tane şarkı söyleyeceğim ya. Bak on saniyelik şey söyleyeceğim. Allah kahretsin ya.
<laughs> Bu videoyu dördüncü çekişimiz.
Bak durdurmuyor salak videoya bak. Yine yapmışsın borcam tatlını.
Evet.
Sen borcam tatlısını seviyorsun, borcamı. Borcamı seviyorsun genel olarak ama. Ama güzel yapıyorsun vallahi hakikaten.
Seviyorum. Beğendin mi?
Evet, bu borcamda yaptığın
Bu sefer ıslak kek yapmadım.
lafımı bölmesene. Ama hakikaten gerçekten borcam yaptığın hemen hemen her tatlı çok güzel oldu. Her tatlı on üzerinden on bir veriyorum.
Teşekkür ederim.
Bir, pu- bir puan da kalbimden.
Neden?
Hesabı. Güzel vallahi çok beğendim bunu. Genelde mutfakta ben çok aktif bir insan değilim. Çok daha iyi aslında aktif olmam. Ben evdeki daha çok lojistik tarafı görüyorum. Mesela Aslı yemek yapar. Tamam mı? Aslı yemeği yapıyor işte. Mutfağa getir götür. İşte masayı sil. Bulaşıkları diz atıyorum. Bu tür şeylerde. Çok da bulaşık dizmiyorum. Yalan söylemeyeyim de. Ama ben çünkü yemekte çok...
Ev süpürmede iyisin.
Oğlum niye söylüyorsun böyle bir şey Aslı?
<laughs>
Böyle bir şey niye söylüyorsun şu anda ya?
Git uzaklaş.
Aa, bu video benim akrabalarım izliyor Aslı. Şimdi demeyecekler mi? Bizim evladımız ne biçim nasıl süpürge var falan. Abi yemek yapmak bana göre değil. Çok başarılı bir insan değilim. O yüzden bu rolde aktif değilim. Hanıma bırakıyorum. Çok da güzel yemek yapıyor. Allah'a çok şükür karnımız doyuruyor. Aç değiliz, açıkta değiliz. Bugünlerimizi şükredelim. Ne alaka buraya bağladık Aslı? Dostlar kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim bir videomu daha izlediğiniz için. Bu hafta biraz kısa olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bu hafta... Ha ben çalışmıyorum bak.
İşe baş.
O, bak yani kalp kalbe karşı hesabı. Oy, vuramadım. Kalp kalbe karşı hesabı. Ben işe başladım ama şey değil, Migros'ta değil artık Trendyol'a geçtim. Abi Trend işte pazartesi günü normal ben Migros'a gidecektim. Abi her şerde bir hayır varmış. O gün çalışamadım. Tamam mı? Pazartesi, salı, çarşamba falan çalışamadım. Ne zaman çağırdılar? Çarşamba günü falan beni işe çağırdılar. Şey Trendyol'dan gel başla diye. Dedim okey. Perşembeden beri çalışıyorum. Perşembe, cuma, bugün şu an cumartesi akşamı. Üç gündür çalışıyorum. Bakalım şu ana kadar yağmur ya... Ulan iki buçuk aydır yatıyorum. Toplasanız beş gün falan yağmur yağdı. Çalıştığımın ertesi haftası haftaya kar yağacak diyorlar. Yani bu bir tek benim başıma gelebilir. Öyle dostlar, bakalım inşallah güzel olacak. Çalışmam lazım. İki buçuk aydır bir lira para kazanamadım. Ben ömrü hayatımda bu kadar uzun süre para kazanma olmamıştı. Bebekken bile bir şekilde bir para kazanmıştım. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Değil mi Aslı?
Evet.
Hadi hoşçakalın.